Ama montunu verdiler.
Onu çalmıştım.
Eskişehir maçında Ümit Karan vuruyor, direğe çarpıyor, götüme çarpıyor. Affedersiniz, canlı yayın, canlı yayın.
Ablan Galatasaraylı bebeğim. Helali.
Sabri. Abi teslim ediyor Bülent Yıldırım. Fenerbahçe kullanacak.
Bak çok net söylüyorum Alper abi sana. Bak bunu herkes de bulsun. Sezon başından beri Fenerbahçe'ye bak çok değişik şeyler yapılıyor. Bak ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor. Volkan Şen.
Okumakta sakatlığı nedeniyle oyun alanının dışına.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne güzel boşaldınız. İki başkan adayı da boşaldı.
Sevgili seyirciler, Selçuk'la birlikteyiz. Sevgili Selçuk Şahin'le birlikteyiz. Eğer Caner göz gidiyordu az daha.
Adamın gözünü çıkar lan.
Tete Bangura bir anda maçın kaderini değiştirdi. Bu arada saha içerisinde bir güvenlik görevlisi var. Şu an maçın oynandığından haberi yok sanıyorum. Bu da çok ilginç.
Kimler kimler? Şimdi onların topunu.
Aşağıda durmuş orta ceza alanına Kemal Yıldırım. Mustafa. Boşta kalan top, üstüne vuruşu. Top ağlarda. Top ağlarda, çok enteresan bir vuruş.